NASA. Musk, Elon.
Uzaya gitmek istiyor musunuz?
Filika'yı geçen sene kurduk. Öncesinde kitap tahlilleri, resim, sinema atölyelerimiz vardı. Pandemi nedeniyle dergi çıkartmaya çalıştık. Bu yörede kültür sanat dergisi çıkardık. Fakat anladık ki tam kültürü, yani tam Buraya hitap edememişiz. Bu yüzden de dedi ki farkındalık oluşturmaya çalışalım dedik. O yüzden astronotumuzu kullandık. Astronotumuzu kullanma sebeplerimizden biri, biz dünyaya üçüncü göz olarak dışarıdan bakmaya çalıştığımız için astronotu kullandık. Fakat bu astronot herhangi bir astronot olmaktan ziyade bizi yansıtması için de işte buna yöresel şeyleri koyduk. Kıl çoraptı. Kıl çorap şu an yöresel bir o var. Kıl çorap falan, arıcı kıyafeti, onları koyduk. Aslında bir de atmacayla birlikte dışarıdan baksın istedik. Daha sonra bunları kısa film şeklinde yayınlayalım dedik. Tabii burada bize en büyük destekçimiz babaannemiz oldu. Üzüntümüzü, kederimizi babaannemizle birlikte gidermeye çalıştık. Halimizden bir tek o anladı. Astronotumuz aslında dünyadaki açlık ve savaşa karşı bir karşı duruştur. O yüzden konuşmuyor, o yüzden herhangi bir şekilde insanlara cevap vermiyor.
Cevap vermiyor.
Diğer türlü de niye NASA ile Elon Musk'ın telefonlarını açmıyoruz? Çünkü bu açlık ve savaşa sadece Türkiye'nin, ülkemizin bir katkısı olacağını düşünüyoruz. O yüzden çözümü, çareyi ülkemizde bekliyoruz.
Biz bu süreçte bir de pandemi zamanı olduğu için haliyle biraz zorlandık. Ama manevi olarak desteklerimiz az da olsa yine oldu. Buna rağmen biz de bir şekilde bu yörede yaptıklarımızı falan anlatmaya çalışıyoruz. Sanatımızda aslında anlatırken bir şeyleri her zaman bu yöreden bir şeyler de katıyoruz. İlk başlarda açıkçası boş işler olduğunu, hani bir maaş, bir para getirisi olmadığı için bunlarla uğraşılmayacağını tabii ki de söylendi eleştiri olarak, ama biz bir şeyleri başardığımız zaman bu sefer olumlu geri dönüşler aldık. Manevi olarak zaten hepimizin ailesi hep destekçimiz oldu. Bu sefer akrabalar da destekçi olmaya baş koydu. Derken böyle büyüdük. Evet, ekip ruhu, gönüllülük esası ve fikirler, farklı fikirler.